Yanlış uzay kuleyi seçersen ölürsün oynuyoruz. Gördüğünüz bu uzay kulelerine sırasıyla gireceğiz. Her bir kulenin kendine ait ödülü var. Ödülleri kazanmaya çalışacağız. Sizler de en sevdiğiniz kulenin rakamını yoruma yazmayı unutmayın. 1, 2, 3 ve 4 yorumlarınızı okuyoruz. Videomuzu başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu gördüğünüz tankları kim kazanacak hep birlikte göreceğiz. O zaman artık kulelere girebiliriz. Gördüğünüz gibi bu devasa uzay kulelere gireceğiz. Sizler de kulelere girmemizi istiyorsanız şu anda videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın.
Aynen öyle arkadaşlar. Kulelere girebilmemiz için şu an videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın. Şu an kontrol ediyorum. Hiç kimse videoyu beğenmiyor, abone olmuyor. <laughs> Neden bizi üzüyorsunuz?
<laughs> Lütfen bizi üzmeyin. Tekrardan kontrol ediyorum. Herkes videoyu beğenmeyi başlamış, abone olmayı başlamış. O halde bizi sizler için arkamızdaki kulelere girebiliriz. Nub amca, hangi kuleye giriyoruz ilk önce?
Çocuklar, ilk olarak toprak kuleye gireceksiniz.
Toprak kuleyim ama o kötü.
Doğru, o en kötüsü fakat ilk olarak ondan başlayacaksınız.
Tamam o halde Nub amca. İlk olarak toprak kuleye girerek başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi toprak kule çok büyük. Ana, bu kuleye girebilecek miyiz?
Gireceğiz tabii ki de oğlum. Bizim giremeyeceğimiz bir şey yok.
Doğru. O halde toprak kuleye giriyoruz. Ana, bu ne böyle?
Ne yapacağız burada?
Bilmiyorum ki oğlum. Ana, kapı kapandı tekrardan. Aha. Ana, bu blok üstümüze geliyor.
Bloğun üstüne zıpla.
Zıpladım, ana kapı yine kapandı. Oğlum bekle. Ben şimdi bu blokta gidiyorum. Bak bloğu sana yolladım.
Tutuyorum onu, bekleyene kapı kapanıyor.
Oğlum bloğun üstüne bin. Bas şimdi ona.
Basıyorum ana, gidiyor bu.
Oğlum bloğu takip et. Şimdi ilerlemeye devam ediyorum. Bu çok hızlı.
Dikkatli ol mama.
Tamam oğlum, dikkatliyim. Aha, ne burayı da zıpladım. Orada bir tane sandık var. Bakalım sandığa ulaşabilecek miyim? Evet. Bakayım sandığın içinde ne var? Ana, burada bir tane kitap çıktı.
Kitapta ne yazıyor?
Dur bakayım. Kapının şifresi yazıyor. Ana, kapının şifresini ne yapacağız? Allah, bu hızlı gidiyor. Bekle oğlum, geliyorum.
Mama dikkatli ol.
Tamam oğlum tamam. Hah, yetiştim. Oğlum şimdi bizim şu diğer sandığa ulaşmamız lazım. Nasıl ulaşacağız?
Arkandaki bloğu çay.
Arkamdaki blok geri gelsin.
Anne arkandaki blok geldi.
Vallahi geldi. Tamam. Oğlum sen orada bekle. Baban burayı geçecek. Sandığa ulaşacak. Ana burada bir kapı var. Kapının şifresi zaten elimizde. Ana bu çok hızlı.
Dikkatli ol baba.
Tamam. Anne sandık orada. Anne sandığın içindeki asansörü buldum, görüyor musun?
Gördüm, hadi mama hızlı ol.
Tamam. Hızlıyım. Anne kapının şifresi. Şifre neymiş? 96 31 47. 96 31 47. Aha da kapı çalıştı.
Bloğu bana yolla bloğu.
Tamam. Bloğu sana yollayacağım. Dur şimdi şuna bir bineyim. Bekle oğlum, bloğu sana yolluyorum. Al bakayım bloğu.
Geliyor blok geliyor. Aha zıplayayım mı?
Zıpla. Hadi oğlum gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Aferin sana. Şimdi de bu bloğa bin.
Bindim, geleyim mi?
Ana zıpladım vallahi, aferin sana. Ha. Zıpla bakayım oradan.
Ha.
Aferin oğlum. Şimdi oradan çekil, asansörü koyacağım. Çekil oğlum, çekil kenara.
Sen çekil.
Oğlum çekildim ya, çekil işte oraya. Tamam. Şimdi asansörü koydum. İzleyin şimdi, asansör sayesinde yukarıya çıkacağım.
Çıkamayacaksın.
Oğlum sen öyle sen. Aha da çıkıyorum.
Nereye gidiyorsun nereye?
Oğlum yukarıya çıktım bak, asansörü sana yolladım.
Yolla.
Hadi bin asansörü.
Ne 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 ne.
Aferin sana oğlum. Gördüğünüz gibi asansör sayesinde geldik. Bu ne böyle yedi lazer var.
Lazerlere dikkat et.
Tamam. Dikkatliyim. Burada bir bilgisayar sistemi var. Burada da kablo sistemi var. Oğlum şuradaki kapıyı görüyor musun?
Görüyorum, o kapıda ne var?
Bilmiyorum ki. Dur şu bilgisayarda ne yazıyor? Kapıyı açabilmeniz için bu kablo sistemini yapmanız gerek. Aynen, nasıl yapacağız ki?
Kabloları düzenle.
Tamam dur. Düzenleyelim. Bu kablo böyle. Bu da böyle. Bu da şöyle olsa. Şu da şöyle olsa. Elektriği güç gidiyor galiba. Oğlum çıkan sesi duydun mu?
Duydum ama kapı açıldı.
Dur bir bakalım, kapı mı açılmış? Aynen, harbiden de kapı açılmış. Şimdi burada birazcık canımız yanacak ha.
Aa!
Tamam, sorun yok. Bakalım burada ne var? Aha, ileride bir sandık bulduk. Sandığın içinden asansör çıktı. Şimdi bu asansör sayesinde gideceğiz buradan. Aha da gizli kapı.
Gizli kapı.
Evet, gizli kapıyı açalım şöyle.
Ana çok değişik açıldı. Şuradan şöyle zıplayabilir miyim? Zıpladım.
Dikkatli ol mama.
Oğlum ben zaten her zaman dikkatliyimdir. Şu asansörü yolla. Yeni asansörümüzü şöyle koyalım. Yeni asansörümüzü koydum. Şimdi ben gidiyorum.
Beni unutma, tamam mı?
Oğlum ben seni niye unutayım? Aha yukarı çıkıyoruz. Hayır, bu çok hızlıydı.
Aa, çok korkutucu.
Korkutucu değil, çok eğlenceli.
Geliyorum o zaman.
Gel bakalım.
Hobeli.
Ana nasıl geldin öyle, çok hızlıydın. Aha. Burada neler varmış böyle? Lav parkuru. Oğlum bu parkuru yapar mıyız?
Yaparız.
O zaman yapalım. Görüyorsunuz. Şu anda parkuru yapıyorum.
Ama ben burada takılı kaldım.
Oğlum sen yavaş yavaş gel. Ben şu anda bu lav parkuru yapmaktayım. Aman yarabbi çok zor. Aha da ulaştım son sandığa. Kaç basamak diye soruyor. Kaç basamak oldu oğlum?
Bilmiyorum ki, galiba bir 10-15 vardı.
10-15 mi? Dur onu bir deneyelim bakalım 10 olacak mı? Ana 10 olmadı. O zaman 15'i deneyek. Aha da 15 oldu. Yeni asansör. Eski asansörü bırakalım. Oğlum gel tekrar aşağı iniyoruz.
Dikkatli ol baba, burası lav.
Doğru, burası lav. O yüzden hızlı hızlı inmemiz gerekiyor. Tamam. Neredeyse aşağıya varmak üzereyiz, vardık. Şimdi yeni asansörümü koydum. O zaman yukarıya çıkıyorum.
Çık bakalım.
O zaman çıktım ben. Aman Allah'ım. Yukarıya çıktım valla. Aha da valla çıktık. Oğlum gel sen de.
Geliyorum.
Hadi bakalım gel. Ana küçük zombi de geliyor şu an.
Amele.
Aferin sana oğlum. Sen de geldin. Doğru karakteri bul, asansörü kazan.
Burada bir sürü karakter var.
Dur bir bakalım. Ana vallahi bir sürü karakter var. Dur şunlara bir vuralım. Bunlar mı gerçek?
Bunlar gerçek değil, ne oluyor, buna vuruluyor.
Ama oğlum o gerçek değil ki. Asansör düşmedi. Aha. Bu yeşilli tek başına dolanıyor. Gerçek bu olabilir.
Gerçek o.
Yakala oğlum, yakala onu. Ana vuramıyorum, aha yakaladın. Bırakın beni. Seni bırakmayacağız oğlum. Sensin asansörü ver bize.
Anne asansör çıktı.
Vallahi asansör çıktı, görüyorsunuz. Elimde asansör var. O zaman yine asansörümüzü koyalım o halde. Bakalım bu asansör bizi yukarıya götürecek mi? Allah'ım yukarı gidiyoruz. Hayır. Oğlum dur, asansörü yolladım sana. Görüyorsunuz burada uçaklar var. İlk kulemizin ödülünü aldık.
Ödül uçak mı? Ama geldim.
Ana vallahi ödülümüz uçak.
O zaman uçaklarımıza binelim. Gördüğünüz gibi bindik.
Ben seni geçeceğim, bekle baba.
Hayır, geçmene izin vermem, aşağı in oğlum.
Aşağı nasıl ineceğim?
Oğlum inersin, başarırsın.
Çocuklar yavaş gelin yavaş.
Tamam Nub amca, yavaşız. Allah ne oluyor bana? Anne aşağı inmeyi başardım valla.
Nasıl başardın nasıl?
Oğlum ben valla başardım. Sen neredesin?
Yukarıdayım, geldim.
Aferin. Sen de gelmeyi başardın. O zaman ikinci kulemize giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada böyle koltuklar var.
Uçan koltuk.
Evet, uçan koltuk. Oğlum bak ben buna bindim. Yavaş yavaş gidelim, tamam mı?
Tamam, altımızda lav var, dikkatli ol.
Tamam, dikkatliyim. Ana bu koltuk vallahi kullanılması çok zor. Allah burada bir sandık var.
Sandığı aç baba, sandığı.
Tamam açıyorum. Allah açamıyorum. Aha açtım tamam. Asansör aldım.
Yanıyorum yanıyorum, söndürün beni.
Oğlum manyak mısın? Ben sana demedim mi?
Aa, yanıyorum.
Oğlum gel. Koltuğunu park et buraya.
Geldim geldim, Allah yanıyor.
Hüf hüf hüf. Allah küçük zombiyi söndürdük. Tamam güzel. Aha. Buraya asansörümüzü koyacağız. Aha da asansörü koydum, ben gidiyorum.
Git baba git, uzaklara git.
Uzaklara mı gideyim? Manyak mısın oğlum? Aha da kulenin tepesine çıktım. Asansörü yolladım.
Yolla bakalım.
Bin bakalım asansörü.
Bindim.
Aferin sana şimdi. Burada ne yapacağız? Ana burada bir parkur var. Aha da en yukarıda da sandık var.
Sen de uğraşacağız.
O zaman sandığa ulaşalım. Ana bu parkur birazcık sıkıntılı, nasıl yapacağız?
Çok zor bu parkur.
Yok oğlum yok, zor değil. Buraları biz yaparız.
Sandık buydu.
Ana sandığın içine ne çıkacak? Aha da yeni bir asansör daha bulduk. Oğlum aşağıdaki slime'ı gördün mü?
Gördüm, onu zıplayacağız.
Doğru. Ona zıplayacağız. Aman yarabbi. Aha da zıpladım.
Aa, ben de geliyorum.
Aferin sana oğlum. Tamam. Buraya da gelmeyi başardık. Yeni asansörümüz elimizde. Şimdi eskisini yolladık. Yenisini koyuyoruz. Tamam. Yenisi şu şekilde koydum. Oğlum ben gidiyorum.
Git bakalım.
O zaman gidiyorum ben. Aa! Asansörü yolladım sana.
Yolla bakalım, düşelim asansöre.
Oğlum asansörün neyini düşeceğiz ana. Görüyorsunuz. Küçük zombi de geldi.
Aha, burada ne yazıyor? Yukarı bak ve tüm butonları vur.
Tüm butonları vuracak mıyız?
Doğru, vuracağız. Bak sandıktan yay ve ok çıktı. Ana, yayımızda sonsuzluk var. Oğlum hadi bakalım vur butonları.
Vuruyorum.
Ana o ne öyle? Aha, fuel çıktı. Bir tane daha vurdum. Benzin çıktı, güzel. Şimdi bir tane daha vurdum.
Bana ne benzin çıktı, bana ne?
Ne güzel oğlum, aferin. Bir tane daha vurdum. Gördüğünüz gibi bu butonlardan efsanevi eşyalar kazandık. Bakın burada silah var, zırh var, elmas var.
Elmas.
Doğru. Dur şu silahımı ben kuşanayım. Jetpack'imi de takayım. Buradan da benzinimi koyayım buraya. Tamam. Oğlum hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman dur. Aha da şu sandığı açacağım şimdi, bakalım içinden ne çıkacak. Aha da asansör çıktı.
Asansör.
Doğru, asansör. Şimdi yeni asansörümüzü yerleştiriyorum hazırsanız. Şimdi şunu şöyle atalım. Yeni asansörümüzü koyalım şöyle. Yeni asansörümüzü koydum. O zaman ben gidiyorum. Aha da gittim valla. Ana nereye gittim la?
Asansörü yolla.
Yolladım. Tut bakayım.
Tuttum.
Gel bakalım. Oğlum jetpack'le gelmeyeceksin. Asansörle geleceksin.
Ana ne oluyor?
Tamam geldin. Ana burası bomboş. Kimse yok burada.
Kimse var mı?
Ana kimse yok. Ana burada bir var. La oğlum senin burada ne işin var?
Bu kim baba, bu elmas adam?
Vallahi elmas adam. Elmas adam git buradan. İşiniz bitti. Demek öyle ha, işimiz bitti. Oğlum sen de şuna.
Hayır, elmas adam yok oldu.
Vallahi yok oldu. Ana elmas adamın içinden asansör çıktı. Oğlum asansörü koyak mı?
Koyak.
Tamam. Şimdi eski asansörü indirdim. Yeni asansörü koyuyorum. Bakalım yeni asansör bizi nereye götürecek? En tepeye götürecek. Aha da gidiyoruz valla.
Asansörü yolla bana.
Burada ödüllerimiz çıktı. Gördüğünüz gibi ikinci kule ödüllerimiz araba.
Araba, araba, araba.
Ana arabayı duydu, nasıl da geldi. Oğlum hadi şimdi ödüllerimize binelim.
Vutututu, tutututu.
Ana küçük zombi gidiyor, yanlış koltuğa bindim. Anne ben de geliyorum. Oğlum yendim seni.
Yenemezsin beni, hayır.
Aa, bu araba uçuyor şu anda. Neredeyse aşağı inmek üzereyiz. Gördüğünüz gibi ikinci ödülümüzü de aldık.
Ödüllerimiz çok güzel.
Evet oğlum, ödüllerimiz efsane. O zaman hemen üçüncü kulemize girelim. Gördüğünüz gibi üçüncü kule.
Ana her yerde köpek balığı var. Köpek balıkları. Evet oğlum, köpek balıklarına karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Ana uç oğlum uç.
Ana parkurumu tamamlayacağız.
Tamamlayacağız oğlum. O yüzden ben şu jetpack'imi kaldırdım. Jetpack'siz gitmemiz gerek. Ana jetpack'siz de birazcık zor ama bunu yapabiliriz.
Yaptık yaptık. Anne köpek balıkları beni ısıracak.
Oğlum kaç. Aha da tekne burada. Tekneyi aldım. Allah bir tane daha tekne var orada. Aha da tekneye bindim. Oğlum gel bin.
Neredesin baba, kurtar beni.
Oğlum binsene tekneye. Bin tekneye.
Binemiyorum, bindim.
Tamam. Şimdi şu sandığı da açalım. Ana bu sandığın içinden de asansör çıktı. Bu asansörü nereye koyacağız?
Koy işte bir yere koy.
Tamam. Anne kapıya geldik. Oğlum tekneden in.
Anne köpek balıkları beni ısıracak.
Oğlum ısıramaz, korkma. Yeni asansörümüzü koyuyorum. Oğlum sen burada bekle, ben yukarıya çıkıyorum. Allah şu anda yukarıya çıktım. Asansörü yolladım sana.
Yolla.
Hadi oğlum bin o asansöre, gel bakalım şimdi. Ana burada neler oluyor la? Ana burada bir tane ray sistemi var. Burada da bir tane sandık var.
Sen de aç.
Açtım oğlum. Bak iki tane vagon çıktı. Al bu senin, bu da benim. Şimdi orada da bir tane sandık var. Galiba bu tren sistemi bizi sandığa götürecek.
Hadi o zaman elini çabuk tut.
Tamam. Raydan çekil oğlum. İlk vagonu ben koydum, gidiyorum.
Ben de gidiyorum arkandan.
Aynen şu an gidiyoruz. Sandığı tutmam lazım. Abaley tuttum valla. Aha da asansör aldım.
Aldın mı?
Aldım oğlum, aldım. Asansör bizimdir. Şu eski asansörü yolladım. Yerine yenisini koyuyorum. Yeni asansörümüzü koydum. O zaman ben şimdi tekrardan gidiyorum. Ana nereye gittim la gene? Tamamdır. Asansörü yolladım.
Yolluyor mu?
Yolladım ya oğlum, hadi bakalım bin ona. Ana ne var burada? Asansörü bul.
Asansörü bul.
Asansörü mü bulayım? Oğlum nasıl bulayım la? Ana burada slime'lar var. Slime'ların üstüne zıplayarak sen de ulaşabilir miyiz?
Ulaşamayız.
Dur oğlum, burada kırmızı bir şey var. Ana bu ne işe yarıyor la? Ana bu ne la böyle?
Aa, ne oluyor, uçuyorsun?
Aa, şu anda uçuyorum. Aha sen de ulaşmak üzereyim. Yaşasın. Sen de ulaştım ve asansörü aldım.
Hadi baba onu da koy.
Tamam, onu da koyuyorum. Eskisini yolla, yenisini koy. Şimdi de son kata galiba gidiyorum ya. Son kata gitmiyorum galiba. Üçüncü kata gidiyorum. Oğlum üçüncü kata geldim ben.
Yine asansörü yolla bana.
Tamamdır, yolladım. Ayna burada ne var böyle? Tramboline zıplayarak yukarıya ulaş.
Yukarıya ulaşacağız.
Doğru, yukarıya ulaşacağız. Aha bak trambolin.
Oğlum bu trambolin birazcık işimizi uzatabilir. O yüzden ilk ben zıplayacağım.
Ben jetpack'le gideceğim.
Oğlum jetpack'le gitmek yasak la.
Yasak mı?
Oğlum bilmiyorum ki yasak mı la? Ana yasak olsun mu? Ana o ne öyle? Ana bu trambolin birazcık bizi uzatabilir. Oğlum gel bence biz jetpack'imize binek.
Binsek mi binmesek mi?
Oğlum bence binek. Sonuçta işimiz uzun. Bu trambolinlere zıplayana kadar vallahi ölürüz. Ama jetpack sayesinde hızlıca ulaştık. Aha burada bir yer var.
İçeriye gir baba.
Girdim oğlum. Aha sen bu köşede bekle. Burası da galiba bir asansör. Aha yukarıya çıktım ve yeni ödüllerimiz araba. Ama bu arabalar efsane arabalar.
Efsane araba mı dedin sen?
Dedim oğlum hadi çabuk gel. Ana görüyorsunuz değil mi, burada Bugatti var, burada da Ferrari. Oğlum sen Bugatti'ye bin, ben de Ferrari'ye.
Tamam o zaman hadi bakalım ilk aşağı inen kazanır.
Ana gene uçan arabalara bindik. Görüyorsunuz. Allah şu an kontrol edemiyorum. Ana önümü göremiyorum, kurtarın beni.
Seni nasıl kurtarak oğlum?
Oğlum kurtarmana gerek yok, ben zaten iniyorum. Neredeyse inmek üzereyiz. Tamamdır, aşağı inmeyi başardık. Gördüğünüz gibi bu kuleyi de başarıyla tamamladık.
Aferin size çocuklar, şimdi de son kuleye girin.
Tamamdır Nub amca, son kuleye gidiyoruz.
Hadi bakalım son kuleye gidelim. Gördüğünüz gibi son kule burada. Bakalım buradan neler çıkacak. Ana bu ne böyle?
Orada bir sandık var.
Sandık mı var? Ana açak mı?
Aç.
Açtım. Ana patlama sesi geldi, ne oluyor?
TNT tuzaklı sandık bu. Hayır.
Aa! Tuzaklı sandık bu. Allah'ım yarabbim nasıl kandık biz buna? Ana bu ne de böyle bir sürü toprak gelmiş bana.
Sandığın içinde merdiven vardı, bulmamız gerek.
Oğlum sen de açan sen de merdiveni almadın mı? Ana hiçbir yerde merdiven yok. Sandıktan çıkan merdiven burada bir yerde olması gerek. Aha dur şuraya düşmüş olabilir, evet. Merdiveni bulduk.
Baba merdiveni koy sandığa doğru.
Tamam. Sandığa doğru merdiveni koyayım. Ana şimdi gidiyorum vallahi sandığa doğru. Allah takıldım burada. Burada da birazcık takıldım. Tamam sandığa ulaştım. Aha da asansör. Bekle beni, asansör geliyor ama. Tamam. Yeni asansörümüzü koydum. Şimdi de yukarı çıkma vaktinde. Aha da yukarıya çıkıyorum valla. Tamam yukarıya ulaştım. Oğlum asansörü yolladım sana.
Yolla.
Hadi sen oğlum gelsene.
Geliyorum, beklesene mama.
Tamam gelmeyi başardın. Aha burada ikiye ayrılan bir yol var.
Şimdi biz buradan gidelim bakalım ne çıkacak.
Sizin burada ne işiniz var? Ben altın şövalyeyim.
Altın şövalyenin ne işi var Esel?
Ben burayı koruyorum.
Anne sen ne yapıyorsun ne burada?
Koruyorum dedim size ahmaklar. Gidin buradan.
Gitmeyeceğiz. Sen şimdi bize asansörü vereceksin. Asansörü ver.
Vermezsem ne olur?
Yok olursun. Al sana.
Altın şövalye kimse durduramaz. <laughs>
Baba altın şövalyeden lazer silah çıktı. Evet oğlum. Aynen lazer silah çıktı valla. Al senin mermin. Bu lazer benim zaten. Tamam şu lazerimi koyayım buraya. Tamamdır. Gördüğünüz gibi lazer silahımız oldu. Ama asansörü bulamadık henüz. Ana burada ne var? Aha ne sandık? Aha da asansör. Asansörü bulduk. Evet asansörü bulmayı başardık. Şimdi de asansörle buradan çıkacağız. Şimdi eskisini yolladık. Yenisini koyacağız. Yenisi buydu. Nasıl koyayım ki, böyle koyarım herhalde. Yeni asansörümüzle yukarıya çıkabiliriz. Aha da gidiyorum ben buna böyle çok hızlı. Dikkatli ol mama. Tamam oğlum dikkatliyim. Yolladım sana da. Geliyorum bekle. Ana geldim valla. Aha beyaz golem. Beyaz golem sen ne yapıyorsun burada?
Ben burayı koruyorum. Sizin burada ne işiniz var?
Bize asansörü verir misin beyaz golem ne olur?
Veremem çocuklar, kusura bakmayın. Ben bu kulenin gardiyanıyım.
Sen gardiyan mısın la? Aynen gardiyanı görüyor musun? Bize asansörü vermiyor. Doğru vermiyor. O zaman golem seninle savaşmak zorunda kalacağız. Saldır oğlum. Saldır baba.
Hayır. Aa!
Ana asansör vallahi çıktı. Yeni asansörümüzü aldık. O zaman şimdi buradan çıkabiliriz. Eskiyi yolladık. Yeniyi koyduk. Ana koyamadım. Hadi bakalım yukarı, bekle bizi, geliyoruz. Hızlı ol mama. Tamam oğlum hızlıyım. Aha da yukarıya vardım. Yolladım asansörü sana. Yolla bakayım. Hadi bin bakalım asansörü. Ana küçük zombican çok hızlı geliyor. Geldim. Aferin sana. Şimdi bakalım burada ne var? Ana burası çok değişik görüyorsunuz. Burada yürüyen merdivenler var. Neredeyse ulaşmak üzereyim. Tamamdır ulaştım. Ana orada slime var. Slime'in içine mi atlayacağız? Atla. Atlıyorum. Hobaley. Ne oluyor?
Tamam. Atlamayı başardık. Aha. Burada ne var? Asansör. Asansörü kazandık. Aha da burada gizli kapıyı da bulduk. Oğlum galiba son kata doğru gidiyoruz. Aha da asansör burada. Koyayım mı?
Koysana mama, son ödülümüzü de alalım.
Tamamdır, alalım. Son ödüller bekle bizi, geliyorum.
Ödülleri ben siz alma.
Alacağım ki bu ödüller benimdir. Görüyorsunuz mu, ödüllerden tank çıktı.
Tank mı çıktı?
Hele tank çıktı. Ana bu tanklar benim olsun.
Geliyorum aslanım, bekle beni. Uaa!
Ana demek tankları sen çökeceksin ha.
Tabii ki de ben çekeceğim oğlum, bu tanklar benimdir. Hadi bay bay.
Ana küçük zombi gidecek. Gitmesine asla izin vermem. Ana bu ne, nasıl çıkacağız buradan?
Ben çıkamıyorum.
Ana ben çıktım, düştüm aşağı şu an.
Ben de düştüm. Uaa!
Uaa, şu anda aşağı düşüyoruz. Ana tank sonunda düzeldi geri.
Mama bu tanklar bizim mi bundan sonra?
Bizim oğlum bizim. Gördüğünüz gibi tüm kulelere girerek ödüllerimizi kazanmayı başardık. Sizler de videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.